GünaydınAntakya ve Antakya Atlası'ndan merhaba. Bu bölümde Adalet Peşinde Aileleri platformundan Döne Kaya ve Fatma Irmak'la takip ettikleri deprem davalarının yaklaşan duruşmalarını dinliyoruz. Adaletin sağlanması için üzerimize düşen dayanışma sorumluluğunun büyüklüğünü hatırlayarak sözü Döne ve Fatma'ya bırakıyorum. Az önce bahsetmiştik yaklaşan bazı davalar olduğundan. Destek olmak isteyenler için belki şu anda işte bu kaydı dinleyip sizin yanınızda olmak istediğini haklı olarak fark edecek umarız kalabalıklar için yaklaşan davaları hatırlatabilir miyiz?
Tabii ki. Gelip yanımızda olmalarına çok ihtiyacımız var. Deprem günü gösterdiğimiz dayanışmayı şimdi adalet için göstermemiz gerekiyor. Çünkü çok defa da söyledik. Deprem Türkiye'nin bir gerçeği. Yarın da başka sevdiklerimiz enkaz altında kalacak. O yüzden duruşma günlerimizde hangi şehirdeyse o bölgedeki duruşmaları takip edip duruşmalara gelmesi bizler için kıymetli olduğu kadar karar verecek mercileri de etkileyecektir. Bir kamuoyu baskısı oluşturmak, bu davanın takibini sıradan bir vatandaşın da yaptığını görmesi bu kararları etkileyecektir. Ben duruşma tarihlerimizi hatırlatmak isterim yakın tarihte olan. Haziran ayı içerisinde Adana'da Hasan Alpargün Apartmanı 3. duruşmasını yapacak. Saat 10'da Adana 12. Ağır Ceza'da olacak. Temmuz ayı içerisinde 4 tane davamız şu an için belli. 9 Temmuz'da Maraş'ta Sait Bey sitesi saat 1'de 4. Ağır Ceza'da 4. duruşmasını gerçekleştirecek. 11 Temmuz'da Ebrar sitesi K blok duruşması olacak Maraş'ta. 17 Temmuz'da saat 10'da yine Maraş'ta Arıkan Otel'in 4. duruşması olacak. 3. Ağır Ceza'da ve 19 Temmuz'da Antep Furkan Apartmanı'nın Nizip Ağır Cezası'nda karar duruşması olacak. Bu duruşma çok önemli. 6 Şubat depremlerinde karara çıkacak ikinci dava olacak. Bu açıdan sonucun emsal teşkil etmesi gerekiyor. Bu yüzden tüm Türkiye'nin bu duruşmada gerekirse fiziki olarak gerekirse de sosyal medyada destek vermesini istiyoruz. Son olarak da 24 Temmuz'da saat 2'de Antep'te Kavak Apartmanı'nın duruşması olacak. Islahiye Ağır Ceza 7. duruşmasını gerçekleştirecek. Desteklerinizi bekliyoruz.
Çok önemli bir bilgilendirme oldu bizim için de. Şimdi yavaş yavaş kapatacağız. Sonuna gelirken programın şundan da bahsetseydik diyeceğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bence çok güzel oldu. Çok da teşekkür ederiz. Sorunlarımızı dile getirme, bilinçlendirme ve destek sağlama konusunda bize çok yardımcı oldunuz. Bu noktada söyleyebileceğimiz her şeyi söyleme fırsatını bize sunduğunuz için de teşekkür ederim. Benim yok.
Ben konuştuklarımızı ve adalet mücadelesindeki özellikle duruşmayı sürecini bir özetlemek istiyorum. Şu an 3 ayağı var bizim adalet mücadele sürecinde. Birincisi evrak eksikliğinden dolayı soruşturmanın başlatılmaması. Örnek olarak Emlak Bank'ın, Selim Köse apartmanın evrakları yetersiz olduğu için soruşturması dahi başlamadı. İkinci ayak bilirkişi raporu gelmesine rağmen iddianamesi hazırlanmayan Fuat Koku sitesi gibi site. Üçüncü ayağı ise duruşması başlamış, üçüncü, dördüncü duruşmasına devam eden Sait Bey sitesi gibi, Rönesans gibi, Ilgım apartmanı gibi, Ebrar sitesi gibi, Sait Bey sitesi gibi hatırladığım Kürçual Otel ilk duruşmasını Haziran ayı içerisinde gerçekleştirdi. Alpargün Apartmanı 27 Haziran'da 3. duruşmasını gösterecek. MCG Tower 2. duruşmasına girdi. Onun duruşması devam ediyor. Ve biraz önce de söylediğim Furkan Apartmanı Antep Nizip'te görülecek dava karar duruşmasında. Bu şekilde özetleyebilirim. Bizi davet ettiğiniz için, bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ederiz. Destek olmak isteyen insanlar da bizlere adaletpesinde23gmail.com hesabından mail atabilir, neler yapabiliriz diye sorabilir. Birlikte mücadeleyi sürdürebiliriz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Çünkü deprem Türkiye'nin bir gerçeği ve bir daha ölmek istemiyoruz. Bir daha 9 aylık bebekler ölsün istemiyoruz.
Sevgili Döne Kaya, sevgili Fatma Irmak bugün bizimle beraberdi. Herhalde dinledikten sonra bir daha eskisi gibi bakamayacağımız, bu konulara bir daha eskisi gibi bakmamızın pek de mümkün olmayacağı birçok şey anlattılar bize. Çok teşekkür ederiz tekrar. Üstümüze almamız gereken dersleri sanıyorum detaylıca dinleyip not alarak <laughs> biraz daha sindirmemiz gerekiyor ama ben çok vakti olmayan dinleyiciler için kısa bir özet yapmak istiyorum. Öncelikle toplum olarak burada verilen mücadelenin, adalet peşinde ailelerinin kendi yaslarını heybelerine koyup diyelim, verdiği adalet mücadelesinin aslında geçmişte, artık geçmiş dediğimiz 6 Şubat depremleri zamanında kaybettikleri yakınları için olduğu kadar bizler için de, toplum olarak bizim geleceğimiz için de olduğunu fark etmemiz gerekiyor öncelikle ve bunun bilinciyle az önce arkadaşlarımızın tarif ettiği yollarla elimizden gelen desteği vermemiz gerekiyor.
Burada özellikle kamu görevlilerinin yargılanmasının bu mücadele açısından ne kadar önemli olduğunu defalarca farklı biçimlerde söylediniz. Bunun kıymetini herhalde tartışmaya gerek yok. Bunun dışında bütün bilirkişilere, davalardaki bütün bilirkişilere kendilerinin de aslında her zaman bu toplumun bir parçası ve dolayısıyla topluma karşı sorumlu olduklarını hatırlatma ihtiyacı duyuyorum şu anda. Aynı zamanda bütün meslek insanlarına, mimarlar, mühendisler, hukukçular başta olmak üzere gerçekten eli kalem tutan ve bu davalarla ilgili söyleyeceği teknik bir sözü olan herkese Adalet Peşinde ailelerinin farkında olup, yanında olup destek olmaları gerektiği çağrısını yapmak istiyorum. Dinleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Size katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Şehir dışından geldi sevgili Döne. Umuyoruz çok zahmet vermemişizdir. Ve bunu dinleyenler lütfen Adalet Peşinde Aileleri platformunun Instagram hesabını takip etsin. Yakın zamanda az önce sevgili Döne ve Fatma'nın dile getirdiği Spotify ve YouTube yayınları yayınlanmaya başlayacak. Onları da ilgiyle, dikkatle takip edeceğiz. Aynı zamanda sevgili Döne Kaya'nın kendi Instagram hesabı üzerinden de duyurularını yaptığı adalet nöbetini de lütfen özellikle Ankara'da olanlar elinden geldiğince gidip desteklesin ve az önce duyurulan davaları eğer tam dinleyemediyseniz Instagram hesabında takip etmeye devam edebilirsiniz. Bugün bu serinin son programında Adalet Peşinde Aileleri platformundan Döne Kaya ve Fatma Irmak'tan takip ettikleri deprem davalarının yaklaşan duruşmalarını ve adaletin sağlanabilmesi için toplum olarak bize düşen büyük sorumluluğu, sahip çıkmamız gereken rollerimizi dinledik. Yalnız değilsiniz Adalet Peşinde Aileleri.